İstiklal Marşımızın son kıtasını okuyan Başbakan Erdoğan, partisinin meclis grubunda da üç gün sonra başlayacak iki bin on bir yılının Mehmet Akif yılı ilan edildiğini söyledi. Tam da şairimizin törenlerle anıldığı ve gelecek yılın kendisine ithaf edildiği bugün Osman Terkan da yine mikrofon elde sokaklardaydı. Ve tahmin ettiğiniz gibi soru bu kez Milli Marşımızın şairi ve sözleriydi.
Milli marşımızı kim yazdı?
Heh, buyurun bak ne kadar güzel bir soru sordun. Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Biliyorum desem yalan söylerim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen en sancak, o benim milletimindir istiklal. Böyle devam ediyor.
Böyle devam ediyor.
Evet.
Evet, yine farklı bir konuyla sokaklardayız ve bugün vatandaşa Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük milli değerlerinden biri olan İstiklal Marşı'nı ve İstiklal Marşı'mızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u soracağız ve bakalım ne tür yanıtlar alacağız. Bizim milli marşımızın ismi ne?
Milli marşımızın ismi İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı.
Evet.
Kim, kim yazdı biliyor musunuz?
Mustafa Kemal e, Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal? Mustafa Kemal Paşa yazdı.
Evet.
Milli marşımız.
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı. Kim yazdı biliyor musunuz?
Ee, Fatih, Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Milli marşımızı soruyoruz. Milli marşımız.
Ne, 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 ne diyeyim ya?
Milli marşımız neydi?
İstiklal.
Kim yazdı İstiklal Marşı'nı?
Hadi sen şimdi Allah unuttum şu anda ya.
Peki ilk mısrasını hatırlıyor musunuz?
İstiklal Marşı Türk'ün doğru mu?
Milli marşımızı soruyoruz.
Milli marşımız.
Neydi milli marşımızın ismi?
Vallahi şu an Hatırlayamadım.
Hatırlayamadım. Peki kimin yazdığını hatırlıyor musunuz? Kim yazmıştı milli marşımızı?
Vallahi onu da hatırlayamadım.
Onu da hatırlamıyoruz. Peki milli marşımızın ilk mısrasını hatırlayabiliyor musunuz? Nasıl başlıyordu?
Hiç vallahi şu an.
Şöyle mesela korkma.
Ha, korkmaz sönmez. Bu şafaklarda yüzen el sancak.
Sönme.
Sönmeden yurdumun üstünde sönen en son ocak. Yani O benim, o benimdir milletimin ancak.
O benim.
Ee, kork, korkmaz, sönmez. Ondan sonra ya tam da şey, Şafaklarda yüzen alsancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda.
Ee, yurdumun en son tüten en son ocak.
Sönmeden üstünde O benim milletimin.
Milletimin
Bazen bazen insan unutuyor.
Milli marşımız mı?
Bizim Türkiye'nin milli marşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Vallahi unuttum, bilirdim de şimdi.
Unuttunuz. Peki kim yazdı milli marşı biliyor musunuz?
Hiç aklıma gelmiyor şimdi.
Peki o zaman ilk mısrasını biliyor musunuz? Nasıl başlıyor? Mesela hani korkma diye başlıyor ya.
Ha, korkma sönmez.
Nasıl söyleniyor? Bir Korkma sönmez.
Nasıl? Bu şafak.
Bu kadar mı? Milli marşımız.
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Peki kimin yazdığını biliyor musunuz?
Mustafa Kemal Paşa yazdı.
Ee, milli marşımız ne bizim?
Vallahi bilmiyorum.
Milli marşımız.
Bilmiyorum.
İstiklal Marşı.
Milli marşımız mı?
Milli marşımız İstiklal Marşı. Kimin yazdığını biliyor musunuz?
Yok.
Peki hiç mısra biliyor musunuz?
Yok.
Milli marşımızın adı ne?
Milli marşımız adı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak herhalde.
Yani adı İstiklal, Marşı.
İstiklal Marşı.
Kim yazdı?
Mehmet Akif Ersoy.
Ersoy. Bir şöyle ilk mısrayı söyleyin buradan.
Vallahi söylerken tüylerim diken diken olur. Çok güzel. Korkma sönmez bu şafaklar yüzen al sancak. Sön, e, sö, korkma sönmez bu şafaklar yüzen al sancak.
Sönmeden yurdum.
Sönmeden yurdumun üstüne tütenen sonacak. O benim milletimindir, milletimin ancak. Çatma kurban olayım sana ey naz ilan. Bu şiddet ne bu e, Celal.
O benimdir,
O benim milletimdi, milletimindir ancak. Sönmez, e, inan unuttum.
Sönmeden üstümün.
Ha, sönmeden üstümün yıldızı
üstünde tutacak en son ocak. O benimdir, o benim, milletimin ancak.
Ancak.
İlk mısrası.
Aa. Öyle bir sordun ki yani direkt...
hatırlatayım, hatırlatayım, hatırlatayım. Korkma.
Korkma sönmez bu şafaklarda. Yurdumun üstüne tutan al sancak. Aa vallahi olmaz.
Soğuktan, soğuktan olsa gerek. Soğuktan.
Ya bu yüz karası bir şey olamaz ya.
Yok, yok, Yüz karası demeyelim.
Gerçekten.
Ya insan aklına gelmeyebilir, hatırlamayabilir. En son ne zaman söylediniz İstiklal Marşı'nı?
Okul yıllarında söylemişimdir.
Okul yıllarında.
Evet.
Ne kadar oldu bitireli?
Ee, yedi yıl falan, sekiz yıl olmuştur.
Hafızadan siliniyor galiba yavaş yavaş.
Kesinlikle.
Kullanmıyor, kullanmıyor.
Evet. Tabii ki bunu e, hatırlamak lazım. Unutmak ayrı bir şey ama hiç gerek.
vatandaşlık Vatandaşlık görevimiz.
Kesinlikle görevimiz yani.
Kimin yazdığını biliyorsunuzdur.
Vallahi Arif e, Arif diye bir şey.
Arif derken?
Arif e, aklıma Arif gibi bir şey geliyor işte.
Arif gibi bir şey geliyor. Peki ilk mısrasını hatırlayabiliyor musunuz? Nasıl başlıyordu?
Ne? Onu bilemem.
Hani korkma.
Korkma, solmaz bu şafa, gökte yıldız. Vallahi söyleyemem onu.
Söyleyemiyorsunuz.
Evet.
Milli marşımız mı? Şey değil mi o okunan?
Ne adı ne onun?
Vallahi ben onu çıkaramadım.
Yani İstiklal Marşı diyoruz ya. İstiklal Marşı. Biliyor musunuz İstiklal Marşı?
Vallahi bilmiyorum onu, onu bilmiyorum.
Hiç söylemediniz mi efendim?
Ya söyledim de unuttum şimdi ya.
Kim yazdığını biliyorsunuz? Kim?
Mehmet Akif.
Mehmet Akif Ersoy tarafından yazıldı.
Evet, evet. Mehmet Akif. Evet yazıldı hani.
Hani e, ilk mısrasını istesek sizden hatırlayabilir misiniz? Hani şöyle başlıyor.
Vallahi hatırlamıyorum.
Korkma.
He, korkmaz sönmez bu şafaklarda alsancak hani o muydu?
Evet. E, sönmeden
Sönmeden yurdumun üstünde tütenecek bu ocak.
o benim.
O benim milletimdir milletim. İstiklal Marşı bu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne öten en son ocak. O benim milletimindir, milletimdir ancak. İstiklal Marşı'nı mı unuttuk yoksa? Türk ol, Türk Marşı'nı unut. Türkiye rezillikten hoş.
Unutulmaması mı gerekir?
Tabii canım.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzeli alsancak.
Sönmeden,
Sönmeden yurduma
sönmeden yurdumun üstünde
yurduma önünde
tüten en son ocak.
olacak.
İlk mısrasını hatırlıyor musunuz?
İlk mısrası nasıldı?
Nasıl başlıyor?
Ee, valla
İpucu vereyim. Korkma.
sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütecek en son ocak. Milletimindir, milletimindir ancak. Ee, korkmaz, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ee, valla okuldan beri çünkü e, öyle bir şey ki.
Kaç yıl oldu efendim söylemeyeli?
Valla söylemeyeli başa bayağı büyük. Tabii ki belki ha, mutlaka ki okulda söylemiş.
Bayağı bir. En son okulda mı söylediniz? Maçlarda maça, maça gider misiniz maçlarda?
Ben futbolcuyum aynı zamanda.
Öyle mi? Hiç maçlarda söylemiyor musunuz?
Evet. Topçulardan. O zamanlar yoktu.
Şimdi son zaman.
Şimdi şu beş sene içinde başladı bunlar.
Kahraman iklimi gül bu şiddet bu cela sana gül bu şiddet bu cela sana unuttum ya.
Mesela ilk mısrasını hatırlayabiliyor musunuz?
Vallahi o kadar şeyim yok yani.
Bilmiyorsunuz.
Eyvallah.
Efendim siz söyleyebilir misiniz ilk mısra?
Vallahi yok. Hiçbir şey bilmiyorum.
İstiklal Marşımızın ilk mısrası.
Vallahi bilmiyoruz ya.
Hani korkma sönmez diye başlıyor.
Korkmaz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Bilmiyoruz ya.
Bilmiyorsunuz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.